Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Erkan Meriç'ten yepyeni bir paylaşımla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yakışıklı oyuncumuzun Adını Sen Koy dizisinden en özel paylaşımları ve yeni Savaşçı dizisinden olan en yakışıklı ve karizmatik paylaşımları, olağanüstü görüntülerinden hazırladığım mükemmel videolarımı beğendiyseniz kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Erkan Meriç hayranları ve izleyicileri, eğer sizler de kanalımda izlediğiniz videolarımı beğendiyseniz Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.